Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman sonra ilk defa bir video çekeceğiz inşallah. Bugün yine Çiftekavak seralarındayız. Uzmanımız Türkan Hanım çiçekler hakkında bilgiler verecek şimdi.
Merhabalar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet Türkan Hanım, şimdi siz
Zaten şöyle, Hüseyin Bey'in seralarını bilenler bilir. İlk önce kaktüs ve sukulentle başlamıştır kendisi.
Evet.
Burada bir sürü çeşit kaktüsü bulabilirsiniz. Fiyatlar da çok fena değil. Gayet uygun. Biz buranın müdavimi olduk zaten.
Şimdi şunlar ne Türkan Hanım?
Bu çiçeklerin adını salon çiçekleri ama emin olun bunun adını bilmiyorum. Ama bunlar dikenler tacı.
Dikenler tacı.
Evet, bunların büyükleri de var. Euphorbia diye de geçiyor. Buradaki renklere aldanmayın. Bunlar boyanmış ama çiçekleri gerçek. Hani insanların daha çok ilgisini çekiyor galiba boyalı kaktüs. Kalanşolar var. Mevsimin en güzel çiçekleridir. Yaz kış açar. Salon çiçeğidir. Küçükleri, minikleri var gördüğünüz gibi. Ayrıca
Bunlar salonda mı dışarıda mı?
yok, salon çiçeğidir bunlar.
Ha, içeride.
Evet. Balkonda severler. Balkonda severler, güneş severler ama şeydir yani yaz kış açabilirler. Orkideler, bunlar kokulu orkide.
Ama bunun kokusu var.
Yani çok güzel kokuları var, emin olun. Biraz daha böyle daha yavaş hareket ettirirseniz güzel kokuyor değil mi? Çok güzel kokuları var. Burada da kokusuzlar var. Yaprak güzelleri.
Cam güzeli değil mi bunlar?
Cam güzeli diyoruz ama aslında yaprak güzelidir. Cam güzeli bu değil. Başka bir bitki. Ama nedense halk arasında cam <laughs> güzeli de deniyor. Bunlar da Japon gülleri.
Oo. Bunlar?
Bunlar begonya. Bunu hani böyle belediyeler parklara falan da dikiyor. Çok görürsünüz. Çok dayanıklıdır. Yaz kış dayanabilir.
Hmm.
Klasik sardunyalarımız.
Bak geçen sene
Yani asla kaybolmazlar.
Kalıcı ben diktim. Dedim ki hatta almayacağım dedim ondan sonra.
Dayanıklıdırlar. Bol çiçek açarlar.
Çakıp kayboldu.
Tamam, devam edelim.
Karanfilleri görüyorsunuz. Bunlar karanfil. Arkadaşlar fiyatı gördünüz mü? Gayet uygun.
35 TL.
35 lira, çok uygun.
Galatasaraylı olduğum için sarı kırmızı dikmiştim.
Bunlar petunya.
Ondan sonra şey ettim.
hep baştan çingene
Bunlar petunya.
Yani hani kurumasına
çiftletti patates.
Bunlar
bakmayın. Ondan sonra
Bunlar dışarı süsü mü?
mevsimlik dışarı çiçekleri.
önemli değil. Bahçeyi temizledin ama koparma.
Evet, bunların hepsi şakayık.
Mevsimlik derken?
Diyelim makasla
Mevsimlik derken şöyle. Bu mevsim açar, yaz boyu açar.
Bakalım. Ben bahçeye diktim onu.
Kışın kurur mu?
Kışın gider. Evet.
Allah Allah.
Yıldız çiçeklerini görüyorsunuz şimdi. Geçtiniz gerçi ama. Fesleğen. Evet.
Benim süper bir fesleğenim vardı ama daha yok.
Çok güzel. Küpe çiçekleri.
Bu ne? Cinderella mı?
İsmi Cinderella'ymış. Çok güzel. Ben de bu sene gördüm bu çiçeği mesela burada. Kokusu papatya gibi. Bu Bodrum papatyası. Bodrum papatyasını görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Yıllık bir bitkidir.
He.
Ceylan gözü sardunyalar.
Bunlar da mı yıllık?
Evet, bunlara da bir şey olmaz. Bunların hepsi böyle dışarı tabii balkon, balkon, bahçe.
Dışarısı değil mi bunlar?
Bunlar 100 liraymış aslına bakarsanız fena değil. Fiyat olarak da çok fena değil. Yine sardunyaları görüyorsunuz. Bunlar da salon bitkileri.
Şu peygamber kılıcı değil mi bu?
Bunun adı bu peygamber kılıcı diye geçiyor. Bu da dua çiçeği.
Bu çok faydalı. Ne o?
Dua çiçeği bu.
Dua mı?
Dua çiçeği, evet.
Allah Allah.
Bakın dere tabanı. Bunlar salonlarda ağaç gibi oluyor. Bayağı büyüyorlar yani.
200 TL.
Evet.
O ne?
Valla palmiye diye geçiyor.
Palmiye <coughs> 800 TL.
Areka palmiyesiymiş, evet. Bunlar artık salon çiçekleri.
Zambiya 150 TL.
Bu Benjamin.
Oo, Benjamin Franklin 200 TL.
<laughs> Benjamin. Salon çiçekleri. Kauçuk, klasik kauçuk.
150 TL kauçuk.
Evet. Bu kısımlar artık şey, aloe vera. Aloe vera. Her şeye deva. <laughs> Her derde deva.
Aloe vera 5 TL. Oo, büyük 15 TL ne kadar ucuz ya.
Şu biraz büyüğü olanı 15 lira.
Bu ciltlere falan değil mi bu kullanılıyor?
Uygun. Evet, evet. Aloe vera her şey kullanılıyor. Bunlar satmıyorlar bu kaktüsler. Çok nadir kaktüs. Yani anaç olarak kullanıyorlar diye biliyorum.
Dur şu tarafa bir şey yapalım. Türkan. Şimdi bunlar ne? 25 TL bunlar.
Evet, kaktüsler. Üretim kısmı burası da.
Bunlar da 25 TL.
Aynen. Şunlar çok güzel. Bunlar böyle şuradan çiçek açarlar. Tepesinde. Bak orada var mesela. Meyvesini vermiş. Evet.
Bende olmayan var mı şu anda burada?
Var tabii ki.
Ne var?
Şu yok sende.
O yok mu bende?
Yok. Aa.
Niye yok? Olsun.
Ve alalım.
Ondan bir tane alalım o zaman.
Boşuna mı yardım ettim Hüseyin Bey? <laughs> Şundan alalım.
Buradan bir tane düzgün seçen, ben de onu gördüm zaten. Evet arkadaşlar, bunu aldık. Başka? Bende olmayan?
Şu tarafa bakalım. Yani sende olmayan cinslere bakmak için biraz daha ilerleyelim. Şu ileride de kaktüsler vardı.
Sardunyalar bunlar. Bunları galiba kendi yetiştiriyor. Satılık değil zaten.
Satılık değil.
Gördüğünüz gibi saksılar falan. Burada gerçekten çok değişik şeyler var. Orası da satılık değil. Baksana ne kadar güzel. Yani bu kaç senede bu hale gelir bilmiyorum ama yani şuna baksana.
Yıllar sürer ya.
Çok güzel kaktüsler var gerçekten. Ama tabii Rize'nin havasına çok uygun değil.
Şunlar ne 150 TL? Salon çiçeği.
Kauçuk. Evet.
Ha, bu ne 200 TL?
Bu yuka diye biliyorum bunu ama yanlış biliyorsam da bilmiyorum. Yuka diye biliyorum bunu.
Bu ne 200 TL?
Benjamin, öbür
Bunun saksısı zaten 200 TL'dir ya.
bence de. Bu salon çiçeği. Bundan bende de var ama
Ondan bende de var bundan.
ismini unutuyorum bu salon çiçeklerinin niyeyse. Bu çiçek de ilginç bir ismi var bunun. Bilenler yazsın altına. Ama mesela bu çiçek...
Bu zehirli çiçek ya.
Hah, aynen onu diyecektim. Böyle ağlıyor.
Pislik çiçek bu.
O ağladığı şey zehirli.
He, bu. Aynen.
Pislik çiçek demeyelim gene de. <laughs> Bu şey palmiye. Ha, yuka, özür dilerim. Yukalar bunlar. Yuka.
Arkadaşlar yer böyle bir yer. Çok güzel bir yer. İşletmesini yapan sahibi Hüseyin Bey. Nerede o?
Hüseyin Bey müşterileriyle ilgileniyor herhalde.
Müşterileriyle bak bir yoğunluk da var.
Saksı çeşitleri de var mesela.
Türkan.
Efendim.
<laughs> Şunu hatırlıyor musun?
<laughs> Aynen hatırlıyorum.
50 lira.
Aa bak şu ne kadar güzel.
He, o bizde yok mu?
Ondan bizde yok.
Niye yok?
Bilmiyorum. Yok bizde. Yani ufağı onun hangisidir onu da bilmiyorum. Ama bak mesela şu sukulentlerin hepsinden bende var.
He.
Almışım onu.
Oo, şunlar ne? Bunlar da mı sukulent?
Bunlar da sukulent bence. Ama çok böyle ne bileyim çok bana kendisi çekici gelmedi. Açığını söyleyeyim. Bilmiyorum, çiçek
Bak o şuna baksana Türkan.
Hı?
Şuna bak ya.
Bence deforme olmuş ha.
Hı?
Deforme olmuş. O öyle değildir gibi geliyor.
Çok yaşa aziz Allah.
Bunlar sukulent.
Arkadaşlar bugün Kadir Gecesi. Uzun zaman sonra Kadir Gecesi'nde, Kadir Gecesi'nin gününde bir video çekmek nasip oldu. Allah gecenizi mübarek eylesin. Bayramınızı mübarek eylesin. Arkadaşlar
Muhammed Beyciğim şunu da göster. Bak bit kadar bir şey ama çiçek açmış. Ne kadar güzel çiçeği var.
bit kadar bir şey dedi ve biti alındırdı. Karınca deme Türkan, o bile alınır.
Yani maşallah hepsi çiçekli. Bak dikkat edersen hepsi çiçek şeyi vermiş.
Türkan Hanım. Şunu şey yapalım mı ya? Şu koleksiyonda yerini alsın mı? Ne dersin, ya da almasın mı?
Hangisi?
Şu.
Bence alsın ama nasıl alacağım?
Onun bir fiyatını bir soralım biz.
<laughs> Fiyatını bir sor bakayım.
Hacı Hüseyin'e.
Hacı Hüseyin'e sorup teyzeyle, Hacı teyzeyle <laughs> pazarlık et bence. <laughs>
Şimdi şu tarafa gidelim. <laughs> Arkadaşlar burada boy boy bir yığın kaktüs var.
Muhammed sanki şundan sende yok gibi geliyor bana ama.
Var var ya.
Var mı bundan?
Yok mu?
Hatırlayamadım. Serap. Muhammed abinde var mı bundan?
Var sanki, en son bir tane diktin ya.
Buna benzer bir şey, evet var.
Bu tüysüzü, tüylüsü bu galiba.
Aynen.
Tüysüzünü mü diktik biz?
Tamam. Evet, diktik evet.
Daha neyse. Boş ver. Şimdi şunu bir alalım da biz. Arkadaşlar bunlar sukulent.
Sukulentler çok güzel. Ben bundan aldım mesela.
15 TL.
Bu sarkıyor. Şu da çok güzel. Bak Muhammed Bey göster. O sukulent de çok güzel.
15 TL. Sudan ucuz. Vallahi bir 0,5'lik su 4 lira 5 lira değil mi?
Aynen, aynen. Yalnız şu gelin kızları görmenizi istiyorum. Bence orkideler gelin gibi.
Evet.
Çok güzeller. Bak şu rengine baksana.
Bunlar ne Türkan?
Bunlar da sukulent. Bunlar da sukulent.
Ha.
Evet. Şunun rengi.
Patronumuz. Patron.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Kasalar tabii tabii olur her sene.
Ay şöyle hepsini bana versin.
Hayır, ben post makineyi getirmedim.
Saksılara da bakalım isterseniz.
Baktık. Baktık. Ha, saksıları da.
Tamam tamam.
İban'ı atalım mı?
Olur, çok iyi olur.
Ha, bu da benim babaannem. Manevi babaannem.
<laughs> Patron, büyük patron. Kalanşolar. Şunu söylemek istiyorum. Bu farklı bir cins kalanço. Şu başka bir kalanço. Bak göster onu. Şey yakından göster.
Hı.
Bu katmerli. Dikkat ederseniz bakın çiçeklerinin kenarları sarı.
Allah Allah.
Kendisi nar çiçeği renginde.
Türkan Hanım bir şey söyleyeceğim sana.
Şuraya gel. Bu ise sade. Yani Rabbim ne güzel şeyler yaratıyor.
Yani evet, yani bunun yani muazzam bir estetik ya.
Dikkat ederseniz. Bak şu farklı bir cinsi. Evet.
En büyük sanatkar demek ki Allah. Türkan Hanım. Şimdi arkadaşlar videoyu tamamlıyorum.
Bak şu saksıları da göstereyim size.
Başka videoda görüşmek üzere. Evet, saksıları da
Geldiğiniz zaman biz şimdi siz bana buradan sipariş istiyorsunuz ama buradan dışarı sipariş olmuyor.
gitmiyor.
Hüseyin abi dışarı sipariş olayını henüz geçmedi o sisteme. Zaten tek başına yoruluyor. Şimdi o yüzden buraya gelen bu şekilde şey yapabilir yani, alabilir.
Şu çok güzel.
Ne?
Toprak saksı ve inanılmaz güzel. Bakar mısın?
O zaman onun ismi de Toprağım mı?
Toprağım. <laughs> Toprağım.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Türkan Hanım.
Görüşmek üzere. Evet, bir de Muhammed Bey'i görün.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.